Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bilgisayarımda ilk kez şimdi bir hesap kurdum. Şimdi oynayacağım arkadaşlar. Bunu da birlikte görelim dedim. Şimdi arkadaşlar bir kutum var. Önce onu açacağım. Evet, bir şey çıkmadı. Şimdi öncelikle koltuğumuzu yükseltelim. Savaşçılarınız var. Hemen oyunu anlatayım arkadaşlar. Savaşçılarınız var ve kutu biriktirebiliyorsunuz oyun oynadıkça. Kutulardan da savaşçılar çıkabiliyor. Kupanız arttıkça, savaş kazandıkça da böyle kupa yolundaki savaşçıları alabiliyorsunuz. Hemen kupa yolunu da göstereyim. Hemen gelsin. Böyle bir kupa yolumuz da var. Böyle yeni savaşçılar buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Savaşçılarınız oluyor. İlk başta bu karakterimizi veriyor. Sonrasında hepsini açabiliyorsunuz. Ve ben şimdi El Primo ile oynayacağım bir el. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Evet, maçımız başlayacak. Evet ve başladık arkadaşlar. Şimdi bilgisayar olduğu için ben yeni alışmaya çalışıyorum bilgisayarda. Biraz anlayışlı karşılarsanız sevinirim. Şimdi şeyi anlatayım bir de Brawl Stars'ta enderlik seviyeleri var arkadaşlar. Mesela ender olan var, süper ender olan var. Yanlış bu beni. Ya ben şu tuşları kesmeyi öğreneceğim. Dur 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 dur. Dur öğreneceğim daha. Dur dur dur. Dur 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 dedim sana. Dur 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 dedim sana. Dur dedim ama. Ama dur dedim ben sana. Enderlik seviyeleri var arkadaşlar. Mesela süper ender var, efsanevi var. Öyle yani. Çoğu kişi bunu biliyor. Zaten dünyada global bir oyun bu. Bugünlerde bir güncelleme gelecekti. Mayıs güncellemesi. Bu yüzden daha çok oynanmaya başlamıştır diye ben de bu videoyu çekeyim dedim. Bu hemen savaşçılar hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar. Yanlış öldüm ya. Üçüncü oldum. Savaşçılar hakkında da bilgi vereyim. Mesela benim El Primo var. Bu yumruk atan bir savaşçımız. Ulti dediğimiz onun ultra silahı John Cena gibi atlıyor yani. Adamların üzerine atlıyor. Evet, şimdi bir tane de savaş topu oynayalım. Shelly ile oynayalım. İlk savaşçınız bu arkadaşlar. Shelly. Hemen Shelly ile de bir maç atalım. Shelly'ninki de ultisinde yani normal silahla vuruyorsunuz. Ultisinde de daha yoğun bir silah atışı, mermi atışı. Artı bir de düşmanları geri çekebiliyorsunuz. Ben de zaten oyunda bunu yapacağım. Şimdi buna hadi.
Bakın top bende şimdi. Bu da futbol gibi arkadaşlar. Tabii futbolda üstüme olmadığı için. Şimdi o bana attı, evet. Aha, hayır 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 hayır. Hadi be. Dur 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 dur. Hadi be, öldüm. Hadi gol atın. Heh, boş orası. Vur vur Rosa. Olmadı. Gidelim bakalım. Hadi hadi çocuklar. El Primo hayır. Hayır El Primo hayır. Hayır hayır, benim yüzümden gol yemeyin. Hayır. İnanamıyorum. Yeter ya. Gelin gelin. Gelin. Bakın arkadaşlar, ultimi kullandım az önce. Hop, bir tane daha kullandım ulti. Şimdi bu ultisini boşu boşuna kullanan bir Shelly gördünüz az önce. Hop. Hop. Arkaya gittim. Arkaya gitsene. Ya takıldı. Hayır hayır. Tamam gel. Gel. Gel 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 gel. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Tamam tamam, aldım şu topu. Hadi vur. Vurdum ama. Vurdum ama vurdum. Seni de öldürdüm. Kaç canlı? 512 canlı. Az önce çok iyi bir hareket yaptım. Vurdu. Ama olmadı be. Tommy gol mü attı? Nasıl gol attı o? Şimdi şöyle atalım. Bir de şöyle atalım. Şöyle de atalım. Şöyle de atalım. Şöyle de atalım. Şöyle de atalım. Tamam. Şimdi bana ver. Tamam. Versene abi. Yok ya. Gol yedik ya. Bu. Tövbe tövbe. Heh, hadi hadi hadi. Hayır. Abi biri olsun orada. Abi kimse mi olmaz ya? Hepiniz mi öldünüz? İnanamıyorum ya. Hepiniz mi ölürsünüz ya? Neyse. Bir kutumuz birikmiş arkadaşlar. Kutumuzu da açalım. Evet, yine bir şey çıkmadı. Şimdi bir kere de isterseniz elmas kapmaca oynayalım. Ben elmas kapmacada bul olayım. Evet. Elmas kapmaca haritasını seçtim arkadaşlar. Ve sizle bir de elmas kapmaca oynayacağım arkadaşlar. Bu bir giriş. Eğer daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Ha. Donuk kalmışım ben. Evet şimdi. Şimdi gel bakalım. Gel gel gel. Hop, Allah. Bizimkilerden galiba bazılarının interneti yok. Mesela şu Nita'nın. Nita şu ayısı olan arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Aldım seni, aldım seni, aldım seni, aldım, aldım seni de. Hayır seni. Hayır. Uf, çok iyi hareketti, çok iyi hareketti.
Şu tarafa doğru hoppa dedim. Tamam. 3 şeyim var. Şimdi seni de aldım. 6 olacağım. Hayır, seni de aldım ama. Heh, aldım, tamam, 6 oldu. Altılık bir bu. Hayır, öldür onu, öldür. Hayır ya. Hayır hayır, dur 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 dur. Dur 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 dur. Hayır, öldürme beni ama, öldürme. Hayır. Yanlış yere ulti attım ya. Abi niye oraya doğru gidiyorsun? Oo. Bul gel abi gel. Bul, hayır hayır, bir dakika. 7 6 5 4 3 2 1. Vurdum ama kaç kere vurdum? Ama kaç kere vurdum? Ya oyun bana bir şey yapıyor ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Neyse, bir de kasa koruyucuları. Bu arkadaşlar, eğer bu videoya 5 like gelirse, hatta 7 like gelirse robot işgali oynayacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay.